İşleri ehline vermek. Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde işlerin ehli olana, yani layık olduğu kimselere verilmesi emrediliyor. Görev yerlerinin emanet olduğu, bu emanetlere riayet edilmesi, uyulması emredilmektedir. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruyor ki: Allah size mutlaka emanetleri, işleri ehli olanlara vermenizi ve insanlar arasında hükmettiğiniz zaman Adaletle davranmanızı emreder. Nisa suresi 58. ayeti. Biz emaneti dinin emir ve yasaklarını göklere, yere ve dağlara teklif ettik de onlar bunu yüklenmekten çekindiler. Sorumluluğundan korktular. Onu insan yüklendi. Doğrusu o çok zalim, çok cahildir. Ahsap suresi 72. ayeti. Müminler övülürken emanetlerine, dinin emir ve yasaklarına riayet ederler ve verdikleri sözleri yerine getirirler buyuruluyor. Mü'minun Suresi 8. Ayeti Bir işi yaparken de aralarında istişare ettikleri birbirine danışarak yaptıkları bildiriliyor. Şura Suresi 37. Ayeti Hadis-i şeriflerde de buyuruluyor ki, iş ehli olmayana, layık olmayana tevdi edildiği, verildiği zaman, kıyameti bekle. Emanet zayi edildiğinde, Kıyametin kopmasını bekleyin. Ya Resulallah, emanetin zayi edilmesi nasıl olur denince, görev ehlinden başkasına verildiği zaman kıyameti bekleyin buyurdu. Allah yolunda savaş bütün günahların affına sebeptir. Fakat emanete hıyanetin affına sebep olmaz. Allah yolunda öldürülen kimse kıyamette emaneti ödemeyince cehenneme atılır. Emanete riayet edilmezse, zekat zorla verilirse, ilim Dine hizmet için değil de para ve makam için öğrenilirse, kişi hanımının meşru olmayan arzusunu yapmaya çalışırsa, ana babasına isyan ederse, fasık ve ehil olmayanlar iş başına getirilirse, kötülüğünden korkup zalime hürmet edilirse, gayri meşru ilişkiler, çalgılı, içgülü yerler çoğalırsa, yeni nesil önceki alimleri kötülerse, o zaman çeşitli belaya maruz kalırlar. Emanete riayet etmeyenin imanı yoktur. Onun namazı da zekatı da kabul olmaz. İmanı yok, imanı olgun değil demektir. Kabul olmaz demek, sahih olmaz demek değildir. Namazı ve diğer ibadeti sahih olur, borçtan kurtulur. Fakat namaz ve zekattan hasıl olacak büyük sevaplara kavuşamaz demektir. Bir işe diplomalı veya unvanlı kimse değil, o işi hakkıyla yapabilen kimseler getirilmelidir adam kayırmak, adama göre iş vermek uygun değildir. Her zaman işe göre adam seçmelidir. O eleman, o işe layıksa, o iş ona verilmeli, layık değilse, layık olanını aramalıdır. 30 yıl kadar önce gazetelerde okumuştum. Türkiye, Amerika'dan bir iş için general istiyor. Onlar da o işi en iyi bilen bir albay gönderiyorlar. Bizimkiler, biz general istedik, siz albay gönderdiniz diyorlar. Amerikan yetkilileri hayret ediyor. Biz size o işi yapabilecek en iyi bir eleman gönderdik. Unvan sizce o kadar önemli mi diyorlar? Sonra madem general istiyorsunuz, gönderdiğimiz albay generalliğe terfi ettirilmiştir diyerek terfisini gönderiyorlar. O albay general olarak aynı görevi yapıyor. Osmanlı'da sıradan bir kişinin üstün hizmetleri görülürse bu kişi paşa hatta sadrazam bile oluyordu. Amerika'da bu sistem hala devam etmektedir. Kore savaşında bir Türk assubayının üstün hizmetleri görülüyor, Amerikan generali ona öyle bir rapor veriyor ki, bu raporla seni albay yaparlar diyor. Bizim assubay diyor ki, bizde öyle sistem yok, en büyük başarılarda bulunsak da teğmen bile olamayız. Amerikan generali hayret ediyor.